Herkese selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Videoma hoş geldiniz. Ana karakterin hafife alınan bir transfer öğrencisi olduğu ancak gücüyle herkesi şaşırttığı 5 anime önerisinde bulundum. Umarım beğenirsiniz. Kanaldaki videoları beğeniyorsanız abone olarak bana destek olabilirsiniz. Haydi videoya geçelim. Sahada görev yapan savaşçılar yetiştiren Anti-Büyü Akademisi'nin yüz karası, puan olarak diplerde olan 35. birliktir. Bu birliğe teğmen olarak atanan ve silahlarla arası pek iyi olmadığından yüzlerce yıldır kullanılmayan tipte bir katana taşıyan ana karakterimiz Kusanagi, saftirik keskin nişancı olan Usagi ve çürük ruhlu bir navigatör olan Ikiguri ile uyum sağlamaya çalışsa da akademi yöneticisi Suigetsu'nun kızı Ootori'yi bu birime ataması ile Kusanagi'nin sorumluluğunun yükü giderek artacaktır. Kusanagi şimdi takımın lideri olarak hem takımının hem de akademinin saygısını kazanmalıdır. Fakat havadaki bir kurşunu bile kesebilecek yetenekte olmasına rağmen peşlerindeki bir büyücü yüzünden bu sandığından da zor olabilir. Böylelikle Kusanagi'nin macerası başlamış olur. Evet dostlar, şimdi anime hakkındaki düşünceme gelelim. Karakter çizimleri gayet hoş olan animemizin animasyon akıcılığının ya da arka plan çizimlerinin başarılı olduğundan bahsedebilmemiz pek mümkün değil. Öte yandan aksiyon sahneleri buna rağmen başarılı bile denebilir. Müzik seçimleri son derece iyi yapılmış, giderek daha da güçlenen ana karakterimiz Kusanagi'nin güçlenmesini görmek animeyi gerçekten izlenebilir hale getirmiş. Son olarak hikayedeki büyü insan mücadelesini sevdiğimi söyleyebilirim ki büyü konseptini sevebileceğim şekilde işleyebilen seriler nadirdir. İzleyecek olanlara iyi seyirler dilerim.
Just don't get it, it's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow. You can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what
Sessiz sakin birisi olan ana karakterimiz Tatsuma son senesinde Magami Akademi'ye transfer olur. Bu lisede kendi yaşıtları Kyoichi, güreş takımı kaptanı olan Yuya, okçuluk kulübü başkanı Sakurai ve herkesin prenses diye hitap ettiği Misato ile bir şekilde denk gelir. O esnada Tokyo'da gizemli ve ürkütücü olaylar yaşanmaya başlamıştır. Bu beşi bir akşam bir yerde denk gelince bir olaya maruz kalırlar ve beşi birden doğaüstü sayılabilecek güçler elde ederler. Tokyo'da yaşanan olayların içine dalarlar. Ha bu arada Kyoichi ve Tatsuma dövüş konusunda zaten iyidir. Okulun belalarından Kyoichi'nin Tatsuma'ya ilk etapta ısınmasının nedeni Tatsuma'nın da bu konuda kendisi kadar iyi olmasıdır. Komaki okçuluk konusunda, Yuya da güreş alanında iyidir zaten. Misaki hiçbir konuda iyi değildir, sadece konuşur. Kendisini hiç sevmem. Animenin konusu açılınca anlaşılır ki şeytanlar canlanmaktadır ve bunun arkasında birileri vardır. Düşünceme gelelim. Genel olarak karanlık sayılabilecek bir havası var. Karakterler de öyle çok coşalım birbirimizi sevelim tribinde değil. Kurgusu 14 bölüm için geç sayılabilecek şekilde açılıyor. Bu nedenle ilk bölümden kopmamak lazım. Ama animenin müzikleri çok iyi olduğu için sizin animeyi bırakıp gitmenize izin vermiyor. İzleyecek olanlara iyi seyirler dilerim. Kesinlikle tavsiye ederim bu arada.
Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're
Başka bir boyuttan Mikodo şehrine açılan kapı Nightbore adı verilen yaratıkları da beraberinde getirmiştir. İnsanlara gerçek korkuyu hissettiren yaratıkları dünyaların silahları etki etmemektedir. Şehrin tarihe karışmasına kesin gözle bakılırken gizemli bir topluluk yaratıkları püskürtür ve insanlığa şu mesajı verir: Onları bize bırakın, uzun süredir bunun için çalışıyoruz. Yaratıkların teknolojisini öğrenen bu insanlar Border isimli örgütü kurarlar, insanların artık bir umudu vardır. Hikayemiz ise bu olaydan 4 yıl sonra geçiyor ve Osamu isimli lise öğrencisinin etrafında şekilleniyor. Bir Border ajanı olan Osamu'nun sınıfına yeni bir öğrenci transfer olur. Bu yeni öğrenci ise ufak mı ufak, beyaz saçlı ve çocuksu olan ana karakterimiz Kuga'nın ta kendisidir. Sınıfta gerçekleşen bir takım olaylardan sonra ikili arkadaş olur. Gizemli Kuga ile gözlüksü Osamu'nun bundan sonra başlarına neler gelecektir izleyerek göreceğiz.
Hı hı. Yeah.
15 yaşında olan Izumiko, Kumano Dağları'nın derinliklerinde Tamakura Tapınağı'nda geleneksel yöntemlerle yetiştirilmiş sessiz sakin bir kızdır. Ailesi işi gereğince farklı şehirlerde olduğu için tapınakta büyük anne ve büyük babasıyla liseye kadar yaşar. Izumiko'nun dokunduğu bütün elektronik aletleri enteresan bir şekilde bozma özelliği vardır. Bu yüzden ne cep telefonu ne de bilgisayar kullanabiliyordur. Dış dünyadan bir haber yaşayan Izumiko'nun koruması ve aynı zamanda dağ keşişi olan Yukimasa'nın tavsiyesiyle Kumano Dağları'nın dışında Tokyo'daki Hojo Lisesi'ne Yukimasa'nın oğlu olan ana karakterimiz Miyuki ile gitmesine karar verilir. Dağların derinliklerinde büyütülen Izumiko, Himegami tanrıçasının dünya üzerindeki son taşıyıcısıdır ve her daim korunması gerekmektedir. Yukimasa Miyuki'ye Izumiko'yu koruma görevi verir. Normal bir okul gibi görünmesine rağmen Hojo Lisesi ruhsal güçleri bulunan öğrencileri kabul eden bir okuldur.
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my
Animemiz Kazamatsuri adındaki kurgu şehrinde geçiyor. Alışageldiğimiz nüfus kalabalığı veya fazla binalı şehirlerden ziyade Kazamatsuri yeşilleriyle ünlüdür. Ana karakterimiz Kotaro prestijli bir liseye gitmektedir ve aynı zamanda Doğaüstü Olaylar Kulübü'nün de bir üyesidir. Lakin her animede olduğu gibi Kotaro sıradan bir genç.